Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle yeni videoda karşınızdayım ve bugün P U B G'deyiz arkadaşlar. Bugün P U B G'de biraz geç oldu. Aslında ben videoyu bir kez çektim ama bir sorun çıktığı için atamamıştım. Bugün sekiz ve sekiz arena eğitimi modunu deneyeceğiz sizinle beraber. Ee, hani çoğunuz biliyordur muhtemelen ama bilmeyenler için de ufak ufak bilgiler vermeye çalışacağım. Çok zaten verilecek bir bilgi yok. Gördüğünüz gibi dört kişi yerine sekiz kişi var. Ee, doğal olarak farklı bir harita ama şöyle gariplik, bir gariplik var. Aslında o kadar da garip diyemeyeceğim. Ee, yaklaşık yani yine dört ve dört gibi on dakika arkadaşlar. Ben şunu kapatayım hemen. Ee, yani süremiz karşı takımla maçı bitirmek için süremiz on dakika. Bu olayın yani eh diyeyim ben. Bir dakika hızlıca şöyle başlamadan bir yer değiştireceğim. Hop, tamam. Şimdi daha rahat bir yerdeyim. Bu arada arkadaşlar ben hep böyle deniyorum işte P U B G ile ilgili gameplay videoları atmayı ama hani tam böyle çok güzel geldim derken
The blue team has scored for the first time.
oh, evet, evet. Yani çok güzel geldim derken e, ölüyorum. O yüzden neredeyse şu ana kadar hiç e, şey atmadım. Neredeyse değil, hiç atmadım. E, burada adam var. Bir dakika, ben bir şuradan dolanmayı deneyeceğim de. Oh, oh fuck. Dur bir dakika.
Cover me!
Oh. Buradaki adam bayağı sağlam vuruyor. Şurada üçüncü şahıs atıyor olabilir mi o da? Ha yok. O. O o o. Herif sağlam vurdu. Şöyle bir tane bomba mı göndersek?
No mercy!
Of, güzel bir bomba. Şurada da adam var. Azıcık vurdum ama ölmedi.
Reloading!
Bu arada arkadaşlar yeni ayarım nasıl? Ee, eskiden altı parmak kullanıyordum. Şimdi bir dört parmak ayarı yaptım. Şuradan gelene de arada bir bakmak lazım.
Killing spree for the red team!
Oo, çok kötü, çok kötü, çok kötü. Allah. Ben direkt yer değiştirdim çünkü onlara karşı gelmek şimdi birazcık riskli. Oo. Burası da birazcık riskli ama burası daha az riskli diyeyim. Tamam, bu adam kötü oynuyordu, bot.
Killing spree for the red team!
Tamam, bu da öldü. Güzel, ben bir tırma... Bu arada arkadaşlar bunu bayağı sevdim. Şöyle bayağı güzel bir tırmanma özelliği gelmiş. Çatılara bu şekilde tırmanabiliyorsunuz. Bence bunu klasik maçlara da bir eklemeyi düşünebilirler. Allah'ım nasıl ölmedin? Yeter, öl artık.
Allah'ım canım yok ve adam da kör şansıma. <laughs> Az kaldı ölüyorduk. Ama hayattayız. Tam güzel. beş sayı farklı öndeyiz. Oo. Mükemmel bir kar doksan sekiz yedik bu arada. Arkadaşlar bu arada e, uzun zamandır video atmamamın sebebi de e, sınavlarım arkadaşlar. Bu hafta benim sınav haftamdı. O yüzden hiç böyle video çekmeye ayırt edecek zamanım olmadı. İşte gece geliyorum çalışıyorum, hafta sonları işte çalışıyorum falan. E, o yüzden zamanım olmadığı için hiç video yüklememiştim. Büyük ihtimalle de bu videonun yüklenmesi de uzun sürecek. Çünkü ben şu an e, evimde değilim. Ve burada da internet yok. Ben şu an başka bir e, mobil internetle çekiyorum bu videoyu.
In the lead.
E, ve bu mobil internetle de o kadar hızlı yükleneceğini sanmıyorum. O ses neydi ya? Bu lock diye bir ses çıktı birden. Oo. Bir an öldürebilirim sandım ama olmadı. Her neyse devam. Birer tane vurdum ama. Şuradaki adamı öldürmeye gideceğim. O birazcık risk yaratıyor bana. Hop. Tamam, buradakini öldürdük. Ben bir rush atmayacağım. Birazcık uzaktan oynayacağım. Çünkü rush atınca koruma kalkanı sebebiyle sürekli ölüyorum. Ama şuraya da bir arada bakmak lazım. Ben şuraya gelenler için bir tane bomba sallayayım. Biri ölmez ona. Gelmedi kimse zaten.
Enemy down!
O o o o o. Kar doksan sekiz diye ölebilirdik.
Spree for the blue team!
Bunu öldük. Çok fark etmedi. Ha neyse. Güzel, iyi gidiyoruz. Allah, dürbün açamadım. Uf, bence o da bizi güzel öldürdü ama ben de onun takımından birini bayağı iyi öldürdüm. Tamam, birazcık vurdum. Çok az, böyle bir kadar. Şurada adam varsa diye bir attım, ne olur ne olmaz. Tamam, güzel. Uzi arkadaşlar burada çok güzel iş yapıyor. Ben bir şuraya geçeceğim. Çünkü şuradaki arkadaş beni sinir krizine sokmak üzere. Yalnız biz burada ölürüz.
Güzel.
And the red team is in the lead.
Of.
Great.
<laughs> Bu sefer ödüm koptu gerçekten.
The blue team doesn't have a lot of time left.
Her neyse, bunu basitçe yendik. Gördüğünüz gibi güzel bir haritası var. İşte tırmanma ayrıcalıkları gibi güzel özellikler gelmiş. Ee, ve son killimizi de aldık. M V P olabilmiş miyiz? Evet, M V P de olmuşuz. Güzel bir şekilde. Siz mod hakkında ne düşünüyorsunuz? Ee, ben yani biliyorsunuz işte çocukluk muhabbetleri falan, yorumlar kapalı olabilir. Ama siz bir yorumlar açıksa hemen bir şey yapmayı unutmayın. Ee, yani fikrinizi belirtmeyi unutmayın. Sizce e, dört ve dört arena mı yoksa sekiz ve sekiz bu mu? Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Bu videoda bu kadar olsun. Hoşçakalın, bay bay.